Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde İngilizce'de adverbs'ü yani zarfları göreceğiz. Geçen dersimizde edatlara değinmiştik. Şimdi bu dersimizde de zarflara bakacağız. Zarflar bilindiği üzere eylemleri niteleyen sözcüklerdir. Eylemi nasıl yapıldı veya nasıl oldu hakkında bilgi veren sözcüklerdir. Zarflar genellikle sıfatlardan türer. Şimdi burada bir uyarımız var. Zarflar fiilleri yani yüklemi niteler, sıfatlar isimleri niteler. Burada bir sıfatın zarf halini örneklerle verdik size. Beautiful, güzel sıfatı, güzel kelimesi. Beautifully şeklinde yazılınca zarf oluyor ve güzelce, güzel bir şekilde anlamına geliyor. Careful, dikkatli. He is a careful one. O dikkatli birisi. Örnek cümlemizde var. Carefully olunca dikkatlice anlamına geliyor. He walks carefully. O dikkatle yürüyor, dikkatlice yürüyor anlamına gelen bir cümlemiz var. Good bir sıfat, iyi anlamına geliyor. He is a good person. O iyi birisi. Good'un zarf hali well, iyi bir şekilde zarf hali yani fiili niteleyen hali good'un. She sings well. O iyi şarkı söyler. Yani o kişinin şarkıyı iyi söylediğini belirtiyoruz burada zarfla. Hem sıfat hem zarf özelliğine sahip sözcükler de vardır. Yani dikkat ederseniz burada beautiful'a L'ye eki ekliyoruz, careful'a L'ye eki ekliyoruz veya tamamen kelimeler değişebiliyor zarf olurken. Hiç değişmeden kullanılan bazı kelimeler de var. Bunlardan biri fast. Fast hem sıfat hali hem de zarf hali. Özür dilerim. Şurada kelime hatası var. He is fast dediğimiz zaman o hızlı deriz. He runs fast dediğimiz zaman o hızlı koşar deriz. Yani fiili niteliyoruz. Koşmasının hızlı olduğunu. Yani zarf olarak kullanıyoruz fast'i. Hiçbir ek almadan aynen olduğu şekilde. Zarfların cümledeki kullanıldığı yer hakkında burada 2-3 örneğimiz var. Cümlenin sonuna veya fiillerden hemen sonra şeklinde bir açıklama var burada. Cümlenin sonuna veya fiillerden hemen sonra zarfları kullanabiliriz. He studies English diligently. Harıl harıl ders çalışıyor. Harıl harıl İngilizce çalışıyor. I get up early in the mornings. Sabahları erken kalkarım. Erkence kalkarım. He plays football very well. Futbolu çok iyi oynar. Gördüğünüz gibi burada hemen fiilin, get up fiilinin, kalkmak fiilinin hemen ardından gelmiş veya cümlenin sonuna getirilmiş. Zarfların da cümle içindeki kullanımı budur. Evet, zarflar basit bir konu. Bu konunun ardından sıfatları göreceğiz. Bu derslik bu kadar.